Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kestane ile bir gün çekeceğim. Bugün 13 Ağustos. Kestaneyi bir hafta sonra Tarsus Hayvanat Bahçesi'ne bırakacağım. Yani kestane ile son videom olabilir bu. Tarsus'ta çünkü sadece hayvanat bahçesinde gidip varmış. Kestaneyi aslında vermek istemiyorum. Ama okulum başladı. Yani ortaokula geçtim. Yani o yüzden kestaneyi vereceğim. Vermek zorunda kalacağım. Yani evde ölmesini görmektense hayvanat bahçesinde hem arkadaşları olur diye düşünüyorum. Bu yüzden de kestaneyi hayvanat bahçesine vereceğim. Kestane nasılsın? Kestane bugün ne yaparsa videosunu çekeceğim. Ki bence kestane buradan başka hiçbir yere kımırdamayacak. Kımırdarsa da yani ne bileyim şuraya gider ya da şuraya gider. Kestane fazla yürümeyi seven bir hayvan değil. Buradaki ginepikler hakkında da bilgi vereyim. Arkadaşlarım, eğer ginepik almak isteyen varsa söyleyeyim. Güzel bir hayvan. Yani beslenmesi de kolay bir hayvan. Yani eğer yani ortaokula yeni geçtim. Ortaokul nasıl bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Öyle. Yani ne diyeyim. 13 tane falan dersim olacak. Yani derslerden kestane bakamam diye. Yoksa ben kestaneyi hayatta vermezdim değil mi aşkım? Açıkçası söyleyeyim. Bu videoyu çekmeden önce kestaneyi vereceğim diye bayağı ağladım. Yani bu hayvanları da beslediğiniz zaman köpek, kedi, ginepik gibi hayvanlar, yani kuş, balık fazla olmuyor böyle de. Bağlanıyorsunuz yani böyle arkadaşınızmış gibi oluyor. O yüzden de üzülüyorum yani. Arkadaşlarım bayağı da şey ha, sıcak hava. Neredeyiz? Mersin'deyiz. Yani öyle. Kestaneyi göstereceğim size. Ginepikler hakkında bahsediyordum. Hemen bahsetmeme devam edeyim. Ginepikler lahana, soğan, sarımsak, patates, turp gibi şeyleri yiyemez. En çok neleri sever? Salatalık sever. Salatalık kabuğu, domates kenarları falan. Ya da domates direkt. Elma yiyor. Yani gördüğünüz gibi böyle yeşillik yiyor. Yani ot yiyor. Çoğunlukla şöyle otlar. Al ye. Sene. Ay, bak yiyor. Sonra tavşan yemi yiyor. Arkadaşlarım marul yiyor. Yani tavşan ne yerse aynısını yiyor diyebilirim. Mısır yiyor hatta. Öyle diyeyim, o kadar yani.
Şirin bir hayvan. Böyle normalde yaz aylarında saçının sıfır olması lazım. Ama biz Mersin'in yayla diye tahmin edilen dağlar var. Yani dağlara böyle ev yapmışlar. Oralardayız. Havalar yani burada bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor, dolu yağıyor. Hatta yaklaşık yarım saat önce dolu yağdı. İnanır mısınız bilmiyorum bu güneşle. Yani öyle. Oyun videoları çekmeme de az kaldı açıkçası söylemek gerekirse. Guinea piglere devam edelim. Guinea piglerin beslenmesinden bahsettim. Şimdi guinea pig'in evindeki bulunması gereken şeyler. Yani zaten internete guinea pig evi yazarsanız çıkar zaten evleri. Yani böyle evlerinin iki katlı oluyor çoğunlukla. Evlerinde su kabı bulunması gerekiyor ayrı bir. Sonra ayrı bir yem kabı bulunması gerekiyor. Bir de ayrı bir salatalık kabı, ot kabı bulunması gerekiyor. Böyle arkadaşlarım, bu arada internette çoğunlukla videolara baktığınızda guinea pig videoları falan filan diye çok hamsterların işte biberon gibi şeylerden içtiğini görürsünüz. Ama hayvanlar onunla içmekten fazla hoşlanmıyor. Yani öyle diyeyim. Yani normal böyle tabak gibi kaplardan ki zaten alacağınız yerde köpek kabı falan filan vardır. Onlardan içiyorlar çoğunlukla suyu. Yani ben öyle yapıyorum. Ve kesinlikle çok rahat içine girebiliyor. Ya mesela sıcaktan bunaldığında içine girip kendiliğinden banyo yapabiliyor. Öyle. Şimdi de işte evinin düzeniyle bahsettim. Guinea pigler uyur mu hiç bilmiyorum arkadaşlarım ama şöyle bir şey diyebilirim. Kestane uyuduğunu hiç görmedim açıkçası. Uyursa da 1 saat falan uyumuş arkadaşlarım. 1 saat 2 saat falan. Uykuları da yani derin olmuyor. Yani mesela ben bir yerde gözü kapalıken görüyorum. Böyle içimden şey diyorum. Yani hafiften şöyle ah, kestane uyumuş diyorum mesela. Kestane hemen uyanıveriyor. Yani öyle. Sonra arkadaşlarım, sonracığıma ne diyeyim? Ne deniyor? Yani kafesini günde her, yani talaş kullanırsanız haftada bir, kedi kumu kullanırsanız her gün temizlemeniz gerekiyor ve kedi kumu daha iyi oluyor. Çünkü görüyorsunuz guinea pigler bayağı tüylü hayvanlar. Yani tüylerini talaş yapışıyor. Yani çok kötü oluyor. Ben ilk başta talaş kullanıyordum. Her yerine talaş yapıştı. Yani ayırması bir ömür sürüyor. Ben kedi kumu kullanıyorum açıkçası. Yani şu anda dağdayız. O yüzden yani normal salıyorum onu ama yani ne diyeyim. Kedi kumuna ihtiyaç duymuyor şu an ama evde beslerken kedi kumu veriyorum. Şu anda mesela eğlence olarak guinea pigler, yani hayvanımızla Ne yapabilirsiniz? Mesela bitmiş bir tuvalet rulosunu içine marul koyabilirsiniz ya da salatalık kabuğu. Yani kabuğu derken kenara. Böyle onu bularken itekleyebilir. Ya da şöyle diyeyim. Top oynamayı sever. Yani kestane top gördü mü ayağıyla patisiyle itekler. Öyle diyeyim. Öyle oyunlar oynayabilirsiniz. Ya da elinize yem koyup şöyle şöyle yapıp böyle bir pati vermesini öğretebilirsiniz. Biz kestane aldığımızda 8 aylıktı. Şu anda kaç yaşında diye sorarsanız 1,5 yaşında falan. Yaşadılar mı? Uzun yaşıyorlar. 12 yıl falan yaşarlarmış en fazla. Yani nerede bulunurlar? Avustralya'da, Papua Yeni Gine'de falan. Öyle. Önceki videomda demiştim herhalde, bilmiyorum. Kestane erkek. Öyle söyleyeyim. Böyle guinea pigler kışın saçı uzun, yazın ise kel olurlar. Yani saçsız guinea pig yazın mesela internete. Böyle domuz gibi bir şey oluyorlar açıkçası. Söylemek gerekirse. Adı da guinea pig zaten. Pig demek domuz demekmiş İngilizce'de. Guinea pig. Yani yine domuzu gibi bir şey. Sonracığım arkadaşlarım banyosuna gelelim. Banyosunu nasıl yapıyoruz? Özel saç kremleri var bunun. Görüyorsunuz valla saçları benden güzel. Bakar mısınız? Değil mi kestane? Hı? Böyle ben Dalin'le, yani bebek şampuanıyla yıkıyorum kestaneyi. Yazın nasıl yapabilir? Ya da yapabilirsiniz banyosunu. Bir tane leğen koyarsınız. Leğenin içine guinea pig'i koyarsınız. Yani kestaneyi. Suyu da böyle şu hizada, yani ayakları hizasında koyarsınız. Zaten yazın tüyleri olmayacağı için. O yüzden yani ayaklarını çok iyi bir şekilde görebilirsiniz. Böyle koydunuz ya leğen içine. Kendiliğinden zaten saçlarını falan filan böyle yıkamaya başlar. Yapamazsa zaten elinizde ya da ne deniyor ona da. Banyoda mesela bir şey alırız da kafamızdan aşağı dökeriz ya. Onunla kafasından aşağı dökebilirsiniz. Sakın ha sakın bu hatayı hiç sakın yapmayın. Kulağına sakın su değdirmeyin. Yani bu kulakları çok hassas bir şey. Yani buna bayağı bir şey varmış, kemik varmış. Ve 50 tane kemiğin kulağında mı? 250 kemiği mi ne? Öyle bir şey. Tam olarak benim de hakkım bilgim yok da yani. Sonra koydunuz. Saçına böyle hafiften şampuanı sürdünüz, köpürttünüz. Yıkadınız. Saç kremini sürdünüz. Saç kremi almak zorunda değilsiniz ama saçının daha iyi olması için alabilirsiniz. Ha, bildiğiniz saç kremi değil o da. Köpek saç kremi falan filan öyle. Hayvan saç kremi yapıyorsunuz. Sonra kurutuyorsunuz arkadaşlarım.
Yani saçını tarıyorsunuz açıkçası insan gibi. Saçını pardon, yazdan bahsetmiştim değil mi? Ne saç taraması? Tel olduğundan dolayı yani kurulamanızı gerek yok ama havluyla kurutabilirsiniz. Kışın banyo yaptırırsanız da şöyle yapın banyoyu. Lavabonuza böyle havluyu serin. Tamam mı? Sonra yani saçları ayağa ya da lavabonun deliğine takılmasın diye serin. Sonra çeşmenizi açın. Tamam mı arkadaşlarım? Çeşmeden kafasına su gelmeyecek şekilde yıkayın. Yani kafasına su gelmeyecek şekilde derken yani şöyle şirin kulağına. Gözüküyor mu kulağı tam bilmiyorum ama bak şu. Ha, korktu. Gelmeyecek şekilde yıkayın. Saç kremi sürün falan filan. İşte ne diyeyim, şampuan sürün. Saç kremi sürün. Sonra saçlarını tarayın. Sonra saç kurutma makinesiyle kurutabilirsiniz. Ama böyle çok sesli de yapmayın yani ayarını. Çünkü korkuyor. Fena korkuyor hatta. Öyle diyeyim. Adını uygun yapın yani. Adını çok fazla söyleyin ki size baksın. Kestane deyince mesela. Kestane yemeğe bakmadığı sürece bana bakıyor açıkçası. <laughs> Öyle diyeyim. Sonracığım arkadaşlarım. Bir tane kaybettiniz evde. Ha bu arada evde de kesinlikle dolaştırın. Tamam arkadaşlarım, evde dolaştırın yani böyle oturma odanızda mesela koltukların altına gezsin. Gezer yani kendiliğinden de çıkar. Kafesini gösterin zaten evini yani. Kendiliğinden gider. Yani öyle evlerine çok düşkün hayvanlardır. Öyle diyeyim. Bir de ormanlarda yaşamasındansa evlerde yaşaması daha iyi. Çünkü şöyle diyeyim arkadaşlarım. Ormanda kendilerini savunamıyorlar. Yani otçullar. O yüzden yani kötü oluyor. Kendilerini savunamıyorlar. Hemencik de yani av oluyorlar ve vahşi hayvanlara. O yüzden evlerde yaşaması bence daha iyi. Bu arada biz burada kaldık. Daha çok yer göstermek istiyorum size. O yüzden hadi kestane alalım gidelim. Daha deminki duyduğunuz ses de onun sesi. Şimdi birazcık da asfaltta yürüteceğim. Evet. Teyze konuşuyor. Gel kestane dur. Sakin ol. Sakin ol dost. Ve bıraktım. Yürüyor. Yürümüyor. Kuş sesleri duyuyorsunuz. Evet gel bakalım. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel hadi. Hep atla yürümesi değil Kestane Hanım. Ay Kestane Bey.
Gidemezsin. Şuraya gidiyor sonra hiç çıkmıyor arkadaşlarım. Hop hop hop. Hayır hayır. Şşt, kestane gitme. İş başa çıktı bile. Gel bakayım buraya. Gel sen buraya. Bak hala kaçıyor. Lan yaramaz hayvan. Gel buraya. Canım. Bir tanem lütfen gel. Haber akşam kaçırdıysanız direkt böyle böyle hop diye almaya çalışmayın, kaçar. Ya da fena öter. Şöyle birazcık sevin. Sonra da zaten kendini almaya sizi bırakır. Değil mi kestanem? Evet arkadaşlarım. <laughs> Kestaneye daha konuşmayı öğretemedim. Nasıl öğreteyim? Değil mi? Gel. İyi bakın ayağımı göstereceğim. Böyle bastırıyorum ya. Hop yanından geçer. Öyle arkadaşlarım. Gene epiklerle bahsettim size. Kestaneyi de göstereyim. Bak oğlum kaçmasana ya. Böyle yiyor bu arada. Ha bu arada ne karışımı diye sorarsanız tavşanla sincap karışımı diyorlar buna çoğunlukla. Öyle bilin. Gelsene buraya. Gel. Gel buraya. Oğlum gelsene ya. Bu arada Karadeniz'e de gittik. Çok konjektik kadar. Bir ay, 2 ay falan oldu. Onun videolarını daha size gönderemedim. Daha doğrusu video çektim ama gönderemedim. Yani adres falan filan verdiğim için. Yani nasıl adres verdim? Karadeniz'de şu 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 şusundayız gibi. O yüzden YouTube göndermemize izin vermedi. Ama sıkıntı değil. Ben de fotoğraflarımı slide haline yapıp size göstereyim. Bu arada arkadaşlar kesin ayakla iteliye iteliye çıkardım. Geç. Hop. Engelim. Gel bakayım oraya. Bakın arkadaşlar direkt almaya çalıştım. Kaçmaya çalıştı. Ama kaçamadı. Birazcık uzağa götürdüm. Bakalım bakalım ne yapacak. Bekliyorum yürümesini. Bu galiba gönderdiğim en uzun video olacak arkadaşlarım. Geldi. Bak burada telefon varmış. Şşt, başkalarının bahçesine gitmek kestane. Hayır. Yakılmış yere niye giriyorsun? Hayvan gel buraya. Arkadaşlarım yine gidecek galiba. Arkadaşlarım kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kestaneyi de seviyorsanız, yani sevdiyseniz yani daha çok abone ve like atın. Videolarımı beğenin. Yorumlara ne videosu istediğinizi yazın. Ben de size yapayım. Bu arada arkadaşlarım kestaneye de elveda deyin. Çünkü başka videolarımda göremeyeceksiniz. Elveda dediyseniz arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bye bye de kestane. Lan kaçma sana ya. Kaçma. Bye bye. Lan kaçma, bye bye diye yüzünü göstereceğim. Bye bye. Görüşürüz.